Herkese merhaba, Derinden Teknoloji kanalından Derin, yeniden sizlerle. Eskiden çekim yaptığım yere geri döndüm. Dolayısıyla artık o sadece iPhone odaklı videoları bırakabilirim. Geçtiğimiz ay sürekli iPhone'a konsantre olduğum için bu ay birazcık daha farklı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bütün videoları yine planladım. Sadece zamanları daha esnek çünkü istediğim zaman ekleyip çıkarma kabiliyetim var bu sefer. Birazcık daha ürün tanıtımına yönelik olacak ve daha yeni yeni şeylere olacak ama tabii ki de bu süre içinde iPhone sekizin falan da çıkacağını bildiğimiz için bunlarla da örneğin Note sekiz gibi telefonlarla da karşılaşma videoları tarzı şeyler gelecek. Elimde bugün ne var? Elimde benim şöyle ters tutuyormuşum. Bir tane kulaklık var. Bluedio A, Bluedio Air'ın yeni çıkan kulaklığı. Şimdi bu kulaklığı tanıtımı yapacağım bugün size. Ben çok tanıtımdan anlamam. Hani benim işim tanıtım yapmak değil. Ama bu sizin bu kulaklık için Türkçe bulabileceğiniz en iyi tanıtım olacak. Neden söylüyorum bunu? Çünkü ben size o internette gördüğünüz atıyorum işte şu kadar desibel ayarı var, şu şekilde şu kadar şey ileten kablosu var gibi anlatım yapmayacağım. Ben size tamamen kendi tecrübelerimden edindiğim bilgileri, özellikleri ve özellikle de eksi yanlarını anlatacağım. Çünkü zaten kulaklık kendi tanıtımını artı yönleriyle yapıyor ve biz bunları biliyoruz. Ben birazcık daha eksi yönlerini anlatıp birazcık daha bu kulaklığı neden aldığımı vesaire anlatacağım. Şimdi ben bu kulaklığı emsal olarak Beats Studio Wireless'la kıyaslayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz bu kulaklığın piyasa değeri bin beş yüz ile bin sekiz yüz lira arasında değişiyor. Şimdi neden bununla kıyaslayacağız diyeceksiniz. Öncelikle bu bizim Bluedio A'nın fiyatı elli dolar. Türkiye'de de bu dört yüz elli lira beş yüz liraya kadar çıkabiliyor. Ki demin söylediğim gibi neden sen bin beş yüz liralık bir kulaklıkla beş yüz liralık bir kulaklık kıyaslıyorsun? Şöyle ikisinin teknik özellikleri bakımından birbirine çok yakın. Şekil şemal açısından birbirine çok yakın. Biraz, birazdan da zaten elimle birlikte size göstereceğim. Şimdi e, klişe olacak biraz ama mecburen birazcık özelliklerinden bahsetmem gerek. Dolayısıyla tecrübe aktarım kısmı birazcık daha sonra olacak. Şimdi hemen başlıyorum anlatmaya. Öncelikle Bluetooth dört nokta iki kullanıyor. Bluetooth dört nokta iki dediğimiz şey bizim sıradan kullandığımız Bluetooth cihazlarından birazcık daha hızlı ve daha az enerji tüketiyor. Yani şarjını otuz üç saate kadar durmadan kullanabiliyorsunuz. Kulaklık gerçekten inanılmaz esnek ve dayanıklı bir kulaklık. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kulaklığa gerçekten de böyle şeyleri yapabiliyorsunuz. U S B C ile şarj oluyor. Yani normalde telefonlarımızın falan şarj olduğundan çok daha hızlı şarj oluyor. Tabii bunda bataryanın büyüklüğünün de etkisi var ama onun belli bir yüzde oranını yaptıktan sonra. Kulaklığın üç boyutlu ses özelliği var. üç boyutlu ses ne demek? Müzik dinlerken tıraş yani bu kadar yok ama Özellikle televizyondan bir şey seyrederken ya da bir dizi gibi bir şey seyrederken sesleri gerçekten sağdan soldan arkadan her yerden stereo yani üç boyutlu şekilde duyabiliyorsunuz. Dediğim gibi müzik dinlerken pek bir şey fark etmiyor. Bu aksine seviyesini birazcık düşürüyor ama dediğim gibi dizi falan izlerken gerçekten inanılmaz. Dış görünüş olarak şöyle göstereyim kulaklığı. Yani kepçe kulaklı olmayan biri için ve kulağı çok fazla küçük olmayanlar için veya çok fazla büyük olmayanlar için ideal bir kulaklık. Ama kulak üstü bir kulaklık değil. Şimdi kulak üstü kulaklık bunların genel adı Türkçe'de biliyorum ama bu over ear dediğimiz olay bunda yok. Bu on ear, yani kulağınızı bu şekilde kaplıyor. İçine almıyor, onu söyleyeyim. Ee, ses dengesi olarak Bluedio genelde ucuz ve bas ağırlıklı kulaklıklar yapmakla bilinir. Ama bu her şey çok dengeli olmuş. O yüzden bu benim beğendiğim bir kulaklık. Yani basa ve tize güzel ağırlık vermiş. Ayrıca Beats'te olduğu gibi düşük notalar, yani arkadan çıkan puf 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 şeklinde bas sesleri müziğin içine etmiyor. Direktmen kulağınızı tırmalamıyor. Çok bu konuda dengeli ve Beats'ten kesinlikle daha dengeli olduğunu da size söylüyorum. Onun dışında kulaklığın çok da fazla anlatılacak bir şey yok. Kutu açılımı yapacağım birazdan. Kutu açılımı derken ben kutu açılımı sevmiyorum ama kutudan ne çıktığını bir görün diye hemen çok kısa bir şekilde onları da yaptıktan sonra hemen tecrübe kısmına geçebiliriz. Şimdi ışığın açısından dolayı kusura bakmayın, arkaya öne gölge düşebilir ama çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde bir kutuda geliyor. Zaten kulaklığın nasıl bir şey olduğunu da burada görebiliyoruz. Paketleme olarak bana güzel bir şekilde geldi. Bunu buradan çıkarıyorum. Çöp. Bu kapağını açtık. İçinden böyle bir şey çıkıyor. Burada kullanım kılavuzu var. Şimdi kullanım kılavuzuna ihtiyacınız olabilir. Çünkü ben tam olarak size nasıl olduğunu göstermedim. Birazdan göstereceğim. Kullanım kılavuzunda da arkasında Türkçe bir şeyler var. Bunlar da gereksiz. Şimdi kutuyu da attık. Kutuda da bir şey yok. Şimdi böyle bir şey gördüğünüz gibi kulaklık direkt buradan çıkıyor. Bunu böyle açtığımız zaman, bu arada bu sağlam da bir şey. Yani kamera düşüyordu. Bu düşmedi şu an. Açtık. İçine tabii birazcık daha toplu olarak böyle çarşaf gibi değil. U S B C şarj aletimiz çıkıyor. Ben diyorum ben burasını hiç sevmiyorum videonun zaten. Böyle U S B C. Onun dışında da kablomuz çıkıyor. Kulaklıkta gördüğünüz gibi bu. Şu olay cidden gerçek, resimde gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsunuz. Ya kırdım galiba. Neyse. Şimdi right yani sağ yazan tarafında kulaklığın bu bir tane nokta var. Bu nokta butonların olduğu yer. Eğer alt kısmına basılı tutarsanız kulaklığınız açılıyor. Hatta bir tane ses geliyor. Bununla birlikte sağ tarafına basarsanız sesi açıyor. Sol tarafına basarsanız sesi kısıyor. Bu kadar, başka da bir şey yok. Ha tabii ki bu butonlardan başka bir şey yok ama özellikleri var. Sağ tuşa basılı tutarsanız şarkıyı geçiyorsunuz. Sol tuşa basılı tutarsanız bir geri şarkıya geçiyorsunuz. Ve bununla birlikte bazen şu iki tuşa aynı anda basarak dilini değiştirebilirsiniz. Hani bir anda von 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 she diye bir ses gelirse merak etmeyin. Onun için tekrardan iki defa basmanız yeterli. Bu taraf değilse de diğer taraftır. Başka da pek anlatılacak bir şey yok. Dediğim gibi kutusu sağlam, her şey oluyor. Ve şık da bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Hemen Beats'e de bir kıyaslama yapmak için şuradan çıkaracağım size. Gördüğünüz gibi bu büyük bir kulaklık yine. Stüdyo kulaklığı Beats'in. Aha kulak burayı da açılmış. Allah kahretsin. Neyse.
Gördüğünüz gibi benim kırık kulaklığımla da pek bir fark yok ama hafiflik olarak çok fark var. Onun dışında birazcık daha hafif bir kulaklık bu. E, Mac aldığınızda size Apple'ın hediye ettiği yine küçük Beats'lerden bir tanesiyle göstereyim. Hafiflik olarak aynı ama dediğim gibi rahatlık olarak da kesinlikle bu kulaklıktan falan daha rahat. Buraları da rahat kulaklığın yine. İsterseniz bunların yenilerini de satın almanız mümkün. Şimdi videonun size asıl bahsettiğim kısmına gelecek olursak size tecrübelerimden aktararak birazcık daha anlatmaya çalışacağım teknik özelliklerinin yanı sıra. Öncelikle demin de bahsettiğim gibi benim hassas kulaklarım var. Ne küçük kulaklarım var ne de büyük ama birazcık hassas. Yani şu bölgeleri ve kulağımın üstü birazcık acıyor. Dolayısıyla ben bu kulaklığı bir iki saate kadar sorunsuz kullanabiliyorum. Dizi izlerken falan bu kırk dakika ile elli dakika arası değişiyor. Çünkü dizi izlerken genelde yatıyorum ya da başımı bir yere yaslıyorum. Ama aynı şekilde bu kulaklığı babam da benim çok uzun zamandır kullanıyor. Ve bu kullanım süresince de yaklaşık olarak beş saate kadar uzanan süreler boyunca çok rahat bir şekilde kullandı. Hiçbir şikayeti olmadan. Bluetooth ve ses kalitesi olarak da yani Bluetooth'la sesi birazcık daha kötü. Hani kabloyla dinlemeniz sizin için daha temiz ve daha güzel bir ses kalitesi sağlayacaktır. Şimdi ben bu kulaklığı hani bir buçuk ay boyunca her sabah koşarken kullandım bir de. Hani spor yaparken de denedim. E, kulaklık çok sıkı değil. Çok sıkı olmadığı için de kafanızı birazcık rahat tutuyor. Ama çok da sıkı olmadığı için koşarken böyle sektiğim zaman bir tık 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 oynaması oluyor. Ama kulağınıza düzgün yerleştirdiğiniz takdirde müziğin sesinden hiçbir şekilde bunu fark etmiyorsunuz. Dolayısıyla içiniz rahat olsun o konuda. Ee, yine çok sıkmadığı için mekik gibi aktiviteleri yaparken ve hareket ettiğiniz özellikle şu şekilde kulaklık kafanızdan düşebilir. Dolayısıyla fitness'ta çok fazla kullanacaklar için pek tavsiye ettiğim bir kulaklık değil. Örneğin şınav çekerken, mekik çekerken ya da işte bench'e falan girdiğiniz zaman kulaklık kulağınızdan düşebilir. Şimdi bunun da bendeki sebebi şuydu. Kulaklığın şurasında birden sekize kadar şeyler var. Gördüğünüz gibi açılıp kapanabiliyor. Ben de bu sadece sekizde kalıyor. Yani yedi ve sekizde kalıyor. Ben bunu dörde taksam bu kullandığım süre boyunca gevşek olduğu için tık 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 diye sekize kadar düşüyor. Ama benim kafam büyük, bilmiyorum. Ee, bu kulaklık hiçbir zaman dörtte kullanılacak bir kulaklık da değil. Onu da söyleyeyim. iPhone beş kullanıyorum biliyorsunuz ama ben bu kulaklığı iPhone altıda kullandım. Android cihazlarda kullandım. Hani bir sürü telefonda kullandım. Hepsine iki üç bağlamadan sonra gerçekten çok hızlı bağlanıyor. Aynı anda iki telefona bağlanma gibi kötü bir özelliği var. Örneğin babamın telefonuyla benim telefonuma Bluetooth açıksa aynı anda bağlanıyor ve yanlış müzikleri dinleyebiliyoruz. Onun dışında E, telefonunuzda şarjının ne kadar kaldığını gösteriyor. O da güzel bir özellik. Tek bir sıkıntısı var bununla ilgili. U S B C yani U S B C dediğimiz kablo türü henüz Türkiye'de çok yaygın değil. Örneğin ben e, tekneye bindiğim zaman kulaklığımın şarjını almayı unuttum. Ve bu yüzden de şarjı bitti ve hiçbir yerden de benim onun şarjını bulma ihtimalim yok. O yüzden kablosunu mutlaka yanınızda taşıyın. Şimdi benim bu kulaklığı tercih etmemin sebebi şu. Ben gerçekten Bose olsun, işte Philips olsun, Bang and Olufsen olsun, onun dışında Beats olsun, gerçekten çok fazla ve çok kaliteli kulaklıkları kullandım. Çünkü hani zaten arkadan da görüyorsunuz burada bir sürü kulaklık var. Daha da bir de kırık olanları falan var onun. Bu kulaklıkları kullanmış olmama rağmen her seferinde bir arıza çıktı, bozuldu, kırıldı.
Şimdi en son bu Beats'ten örnek vereceğim. Ben bunu dolar bir buçukken almıştım. O zamanlar ilk çıkan Studio Wireless'lardan bu birinci seri. Çok güzel bir kulaklıktı. Lan kulaklık kırıldı kenarı. Şimdi sen bak bugün alsan o kulaklığı, gitsen bin sekiz yüz lira versen o kulaklık kırılsa ben sana söyleyeyim mi? Dünyayı yakarsın. bin sekiz yüz lira ne lan kulaklığa? Şimdi bunu engellemek için ben bunu internette gördüm. Adamlar hatta dikkat çekmek için fotoğrafı böyle yapmışlar. Bu fotoğrafla birlikte benim bu kulaklık dikkatimi çekti. Bozulmuyor, kırılmıyor diye. Şimdi bu kulaklığı ben nasıl aldım ona gelelim. AliExpress'te indirim olduğu zaman Bluedio H Plus Turbine diye bir kulaklık aldım. kırk lira mı? Onun da tanıtımını yapacağım. Yine Bluetooth. Kulaklığı baktım, çok beğendim. Dedim ki aldığım gün, lan dedim kırk liraya bunu veriyorlarsa ben acaba yüz elli lira versem, yüz seksen lira versem ne alırım? Fiyatın, kulaklığın fiyatı elli dolar olduğu için işte ben aldığımda kırk sekiz kırk yedi falandı. Yaklaşık olarak yüz seksen liraya geldi. Elime geldiği andan itibaren de çok mutlu bir şekilde kullanmaya başladım. Eğer profesyonel değilseniz, hatta müzik işiyle uğraşıyorsanız ama yine profesyonel değilseniz, kendi çapınızda uğraşıyorsanız, yani Beats Studio Wireless'la bu kulaklığın arasındaki farkı hiçbir şekilde anlayamazsınız ses olarak. Tabii ki bakın bin sekiz yüz liralık kulaklıkla tekrardan yüz seksen liralık bir kulaklık kıyaslamıyorum ben. Ama ses kalitesi olarak sizi rahatsızlık verebilecek bir farklılığı olduğu söylenemez. Hemen şekil şemal olarak da size göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi Beats Studio Wireless kulaklığım burada, hatta kırılan tarafta burası. Şöyle göstereyim. Allah kahretsin, tekrardan lanet ediyorum. Gördüğünüz gibi kulaklıklar bu şekilde. Bu ear cup dediğimiz buraları da yaklaşık olarak aynı boyutta denebilir. Birazcık daha Beats'inkiler daha büyük. Ama taşınabilirlik olarak ve hafiflik olarak da gerçekten arada çok büyük farklar var. Tekrardan söylüyorum, yüz seksen liranız varsa verecek ki bence çok büyük bir para değil kulaklık için. Çünkü kulaklık ve müzik sizin her gün dinlediğiniz, gerek motivasyonunuzu yerine getiren, gerek sizin konsantre olmanızı sağlayan ve aynı zamanda da izlediğiniz filmlerde de insanların bu kadar para verip harcadığı ses efektlerine siz bu kulaklıklarla hak vermelisiniz diye düşünüyorum. yüz seksen liraya kesinlikle denemeye değer bir kulaklık. Kargodan vesaire bahsedeyim. Ben bunu AliExpress'ten aldım. Bana gelme süresi on beş günü buldu. Bluedio'nun kendi store'undan, yani kendi mağazasından almanız mümkün. Ürün zaten garantili geliyor. Herhangi bir yanlışlıkta direktman size satıcı yardımcı oluyor. Ee, bu ürünün şöyle Mac'lerde kullanamadım ben bunu. Windows'da tak diye çalıştı ama Mac için olmadı maalesef. Dolayısıyla bunun için de ben satıcıya şikayette bulundum. Bana partial refund, yani kısmen para iadesi yaptılar. Onu da belirteyim size. Ama son olarak tekrardan söylemekte fayda var. yüz seksen liraya bu kulaklık kesinlikle değer. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir tanıtım olmuştur. Bu benim ilk tanıtım videom açıkçası. Ve dediğim gibi umarım teknik özelliklerden ziyade tecrübe aktarımını daha mantıklı ve daha işe yarar bulursunuz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz destek vermeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.